Merhaba arkadaşlar. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır video çekemiyordum. Yaklaşık 2 aydır falan video hiç çekemiyordum işlerden dolayı. Şimdi tabii işler bitti. Kış geldi. Artık böyle el işi zamanı geldi. Yavaş yavaş yeni videoları da çekmeye başlayacağım. Böyle arkadaşlar, elimde şu son bir hafta içinde almış olduğum birkaç yazma var elimde. Birkaçı desenli, birkaçı düz. Renk arkadaşlar, bir de yine internet üzerinden almış olduğum oyalı suni ipek ipliklerim var. Onları da sizlere göstereceğim. Böyle güzel bir video olsun istedim. Başlayalım arkadaşlar videoma. Arkadaşlar böyle bu yazmamı dün tuhafiyeden aldım arkadaşlar. İnternet üzerinden değil, kendim tuhafiyeden aldım. Şöyle markasını göstereyim arkadaşlar. Şöyle Cenk marka. Cenk'i hepiniz biliyorsunuz zaten. Çok güzel arkadaşlar. Şöyle ilk defa böyle küçük çiçekli bir yazma aldım. Cenk'ten Reyhan'dan gerçekten vazgeçemiyorum. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Çok güzel kokuyor. Kokusu falan da çok güzel. Küçük küçük çiçekleri var ama gerçekten yani çok güzel kiremit. Zemin arkadaşlar bu arada zemin kiremit. Kameradan farklı duruyor. Ama kiremit. Böyle arkadaşlar bakar mısınız çiçeklerinin güzelliğine? Çok güzel, çok sevdim ben bu yazmayı. Görünce almadan duramadım. Şöyle de bir yazma aldım yine arkadaşlar. Bunu da dün aldım. Bu da Reyyan İpek. Bunu da şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın. Reyyan İpek. Böyle bu da Reyyan'ın son çıkan desenlerinden. Çok güzel arkadaşlar. Gerçekten çiçekleri, gülleri, renkleri çok güzel. Desen çok güzel. Zaten siyahın üzerinde modellerde desenler ve renkler çok güzel duruyor. Bunu çok beğendim, aldım. Ve arkadaşlar ilk defa şöyle bir yazma aldım. Bu da siyah zemin olduğu için aldım arkadaşlar. Siyah da gerçekten yaptığımız oyalar, el işlerimiz daha güzel duruyor. O yüzden siyah tercih ettim bunu da. Tabi başka desenler, başka renkler de çok çok vardı. Almakla bitmez. Ben sınırlı sayıda aldım. Böyle küçük küçük çiçekleri var arkadaşlar bunun da yine. Böyle şey, bu kenarları desenli, ortası boş. İlk defa böyle bir yazma aldım. Ama çok sevdim, çok beğenerek aldım. Pek sevmiyordum normalde ben bu tür yazmaları ama bunu görünce beğendim, aldım. Ve arkadaşlar şöyle internet üzerinden her zaman alışveriş yaptığım bir site olan akyüztuhafiye.com sitesinden aldım bunları arkadaşlar. Böyle 9 adet düz renk yazma aldım. Şöyle 2 adet siyah, Şimdi 2 adet antrasit arkadaşlar. Şöyle 119 numara antrasit 3 adet bundan aldım. Bu da oyalar kendini çok güzel gösteriyor, özellikle siyahta. O yüzden böyle siyah ve antrasit aldım arkadaşlar. Bunlar böyle 3 tane bordo. Şöyle göstereyim. 120 numara bordo. Bunlar da çok güzel modeller yapacağım inşallah. Böyle bordo da çok güzel. Bunu da içinden kağıdımı çıkardım için böyle kırışık duruyor. Ve arkadaşlar son olarak düz renk yazma böyle 0.31 numara kiremit aldım arkadaşlar. Bunu da neden aldım? Elimde daha önceden almış olduğum Oyanın Suni İpek. Bir renk kiremit rengim vardı arkadaşlar. Şöyle 744 numara kiremit. Böyle bir ipliğim varken hazır. Böyle bir yazma da almak istedim. Ki birebir aynısı, kamera farklı duruyor olabilir. Ama yazmanın rengiyle ipliğin rengi birebir aynı. O yüzden aldım. İlk defa kiremit renk ip aldım. Ay, kiremit renk yazma aldım. Arkadaşlar şöyle çok tatlı bir paket mont, bir paket pul aldım. Bunları da göstermeden edemedim. Çok güzel, inşallah düz renk yazmalarıma bunları yapacağım. Ve arkadaşlar şöyle bunlar internet üzerinden şimdi son bir ay içinde, bir ay önce bunları bir iki ay önce Ayşe'nin Gizemli Oyaları sayfasında Instagram üzerinden sipariş verdim ve geldiler. Daha önceki ilk videomda da bahsetmiştim. Sonunda meşhur Ayşe abladan <laughs> ipliklerimi aldım. Bunlar daha önce Tuhafiye'den aldığım ipliklerim. Daha önce bunların videosunu çekmiştim. Bunlar da şimdi aldıklarım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Tabi bunların içinde yine internetten aldıktan sonra dışarıdan da yine birkaç tane aldım. Onları da bunların içinde sırayla göstereceğim. Önce internetten aldıklarımı göstereyim arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Instagram'da Ayşe'nin Gizemli Oyalar sayfasından aldım. Gözünüz kapalı güvenebilir, alabilirsiniz. Şöyle çok güzeller. Şöyle göstereyim arkadaşlar ben numaralarını, renklerini. Eminim memnun kalacaksınız. Arkadaşlar ben çok memnun kaldım. Zaten iplikleri de çok güzel. Arkadaşlar şöyle 563 numara şöyle küf yeşili mi, haki yeşili mi diyeyim. Çok güzel yeşilin bir tonu. Bunu aldım. Şöyle sarı tonları bolca aldım. 768 numara aldım. Ve arkadaşlar şöyle yine sarı <clears throat> 3009 aldım arkadaşlar. Meşhur 3009 numaralı sarı ipliği aldım. Bunu küçüğünü almıştım. Sonra büyüğünü aldım. Bunu dışarıdan aldım arkadaşlar. <clears throat> Bunu dışarıdan aldım.
Şöyle 785 numara gri. Kameradan hep farklı görünüyor arkadaşlar ama bu da gri. Böyle almak isterseniz bu ipliklerden merak edip henüz denememiş olanlar var. Nasıl diye kararsız kalanlar vardı belki arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ediyorum, kullanın, gerçekten çok güzel. Leylak Suni İpek iplikler de çok güzel. Bunlar da çok güzel. Ben ikisini de kullanıyorum. İkisinden de memnunum. Ama güvenle alabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bu da yine Oyalı'nın son çıkan renklerinden. Bunu da çok merak ederek aldım. Gördüm dedim, ben merak ettim. Ben de alayım. 8001 numara. Değişik bir rengi var arkadaşlar. Böyle parlak, çok farklı bir rengi var. Neye kullanacağım bilmiyorum ama bakalım kullanırız herhalde bir şey artık diyorum. Neyse şöyle 3002 numaram var. Böyle bu da kremin değişik bir tonu. Yine renkler gerçekten güzel arkadaşlar. Çok güzel renkleri var. Bu PT beyaz, optik beyaz arkadaşlar. Bunun numarası yok. Arkadaşlar böyle bir kahverengi. Böyle şöyle göstereyim numarasını. 383 numara arkadaşlar. Bunlar geldiğinde böyleydi. Paketinden çıkardığında böyleydi. Solgun yazısı. 383 numara. Kahverengi. Güzel. Kahverenginin en güzel tonlarından bu da. Böyle böyle bu 96 numara. Arkadaşlar mor. Mor tonu da bayağı aldım. 96 numara. Ve 92 numara. Morun yine en güzel tonlarından 92 numara. Güzel bir mor. Ve 89 numara. Bu da yine çok güzel. Bu da şöyle 92 ile göstereyim arkadaşlar. Güzel. Ve 1005 numara. Şöyle 790 numara. 540 numara. Şöyle arkadaşlar. 269, 151. Bu 1000 numara beyaz. Şöyle 728 numara meşhur yeşil. Ve 773 numara. Bu 504 numara.
Görünmüyor. 504 numara. Değil mi? Siyah. 760 numara arkadaşlar, bu antra şey füme arkadaşlar, bayağı bir koyu renk. Antrasit diye aldım, füme çıktı. Böyle aldım, tuhafiye karanlıktı, tam göremedim rengini, aldım. Böyle 268 numara. 525 ve 20 95, 523 numara bordo, 94 numara mor, 25 numara pembe ve 767 numara ve 505 sarı arkadaşlar böyle. Güzel bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Çok acelem var. Çok vaktim yok. O yüzden böyle çabuk çabuk çektim. Çekim yaptım. Şöyle videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı, beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Şimdiden hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar.